İstikamet üzere olanlarla alakalı Kur'an-ı Kerim'de muhteşem bir müjde var. Kur'an-ı Kerim bizim kitabımız, Rabbimizin kitabı bize gönderdi. Artık bunu okuyun ve bunu manasını tefekkür edin, hayatınıza yansıtın diye. Ve Rabbimiz bunun neticesinde istikamet üzere olduğumuz zaman muhteşem müjdelere var. Şimdi iki ayet grubundan okuyacağım. Şimdi birinci okuyacağım Fussilet suresinde Rabbimiz melekler vasıtasıyla müjdeler veriyor. Kime? İstikamet sahibi olanlara. Bir de Rabbimiz Ahkaf suresinde de orada da bizzat kendisi müjde veriyor. Kime? İstikamet sahibi olanlara. Okuyalım. Fussilet suresi 30 ve 32. ayeti kerimeler. Estağfirullah. Rabbimiz şöyle buyuruyor. İnnellezîne gâlû rabbunallahu sümmestegâmû. O Rabbim Allah'tır diyen ve sonra da böyle istikamet üzere olanlar var ya, o istikamet üzere olanlar tetenezzelu aleyhimul melâiketu. Onların üzerine melekler iner. Yani melekler onların yanına gelir. Elhamdülillah. Yani istikamet üzere olanların yanına melekler gelir. Ella tehâfû ve lâ tahzenu ve korkmayın derler. Hiç hüzünlenmeyin. Korkmayın, hüzünlenmeyin. Ve ebşiru bil cennetilleti kuntum tuadun. Ve size yani istikamet üzere olan müminlere vaat edilen cennette sevinin diyor. Elhamdülillah. Ne muazzam müjde değil mi? Bitmedi. Melekler iniyor ama nasıl? Nahnu evliyaukum fil hayati dünya ve fil ahire. Biz sizin dünyada da ahirette de sizin dostunuzdur diyor. Yeni bir güven veriyor, müjde veriyor. Yani melekler bizim dünyada da dostumuz, ahirette de dostumuz. Sonra وَلَكُمْ ف۪يهَا مَا تَشْتَهِي أَنْفُسُكُمْ. O Rabbimizin size ikram edeceği o cennet var ya, işte o cennette canınızın istediği, böyle iştahınızın çektiği ne varsa her şey size aittir. Elhamdülillah. Daha وَلَكُمْ ف۪يهَا مَا تَدَّعُونَ. Canınız ne isterse, yani iştahınızın çektiği ne varsa, bir de canınız ne isterse hepsi o cennette vardır. Nedir bunlar? Nuzulen min gafûrir rahim. Bunlar son derece bağışlayan, af ve mağfiret edici olan ve rahim olan, acıyan, bağışlayan, günahları arındıran o yüce Rabbimizin sizlere birer ikramıdır. Elhamdülillah. Ne güzel. Yani Rabbim Allah'tır deyip istikamet üzere olan, yani Kur'an'ın çizgisinde, Peygamber Efendimiz'in ahlakının, sünnetinin çizgisinde olan, İslam'ın çizgisinde olan o müminlere melekler iniyorlar ve diyorlar ki sakın ha korkma, hiç hüzünlenme ve dünyada da ahirette de biz sizin dostunuzuz ve Rabbimizin size vaat etmiş olduğu cennette sevinin ve cennette de istediğiniz her şey var. Ne istiyorsanız, böyle canınız neyi çekiyorsa hepsi var. Bütün bunlar gafur ve rahim olan, son derece bağışlayan ve acıyan yüce Rabbimizin sizlere birer ikramıdır. Elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bu güzel müjdeye nail olan kullarından eylesin.
Şimdi melekler dünyada ve ahirette biz sizin dostunuzdur diyor. Yani şu anda evimizde, efendim sokağımızda, efendim ticaretimizde, köyümüze gittiğimiz zaman köyümüzde, kalabalıklar arasında dolaştığımız zaman orada ya da tenha bir yerde, nerede olursak olalım Rabbimiz Allah deyip de istikamet üzere dini yaşadığımız zaman melekler bizimle beraber elhamdülillah. Sonra dünya ve ahirette dedi ya ayeti kerimede, o melekler kabirde de bizimle birlikte Allah'ın izniyle, mahşer günü de bizimle birlikte, amel defterleri dağıtıldığı zaman da bizimle birlikte, sıratı gördüğümüz zaman da birlikte Allah'ın izniyle bizlere cennet müjdesi veren meleklerin hem dünyada hem ahirette bizimle birlikte olması Rabbimiz Allah'tır diyenlerin ve istikamet üzere olanların sırtlarının yere gelmeyeceğinin müjdesidir elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bu güzel müjdelere nail olan kullarından eylesin.